Bugün sizi derin denizlerin gizemli bir sakiniyle tanıştıracağız. AquaSpectre. Bu eşsiz yaratık şeffaf renge dönüşmesiyle adeta doğanın bir mucizesi. Şimdi bu hayranlık uyandıran canlıyı keşfetmeye hazır mısınız? Hayal edin. Derin mavi suların içinde yüzüyorsunuz. Ancak etrafınızda neredeyse görünmez bir hareket var. İşte bu, Aquaspectre'in büyüleyici dünyası. Tamamen şeffaf gövdesi sayesinde neredeyse görünmez olan bu canlı, avcılarından korunmanın en iyi yolunu geliştirmiş durumda. Tehlike anında tüm vücudunu ışığı geçirecek şekilde saydam yapabilir. Bu, onu hem avcılarından korur, hem de avlanırken mükemmel bir gizlilik sağlar. Esnek yüzgeçleri sayesinde suyun içinde neredeyse sürtünmesiz bir şekilde hareket eder. Avlanma zamanı geldiğinde, iç organlarından yayılan hafif mavi morumsu ışık ile hedefini şaşırtır ve avlarını kendine çeker. AquaSpectre, derin denizlerin aşırı basınç ve karanlık koşullarına tamamen uyum sağlamış bir türdür. Bu tür, derin okyanus diplerinden yüzeyine kadar sessizce dolaşır. Yüzeyden yansıyan ışığın en ufak bir dokunuşu, onun cam benzeri bedeninde kırılarak muhteşem bir görüntü oluşturur. Aynı zamanda plankton ve küçük balıklarla beslenir. Avını yakalamak için ışık yayan organlarını kullanır. Bu da onu denizin en etkili avcılarından biri yapar. AquaSpectre, bize doğanın ne kadar yaratıcı ve hayranlık uyandırıcı olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.